Gelin hanım. Ay ne gel. uyuması ya? Ne uyuması ya? Uyuyabildim mi ben anne? Uyuyabiliyor muyum Ay, ay Canım benim. Heyecandan işte. uyuyamıyorum. Ay doğru. Ay, vallahi ay. Vallahi, ay. vallahi hala evlenebileceğine inanmıyorum. Vallahi ben de bu imzayı atana kadar inanmayacağım. Yok yok, bu sefer gerçekten evleneceksin. Çünkü geçen sefer böyle olmamıştı. Geçen sefer böyle yüzde asıyordun sen. Ay öyle de yalnız ben bir fena oldum bak şimdi. Işte. Abla bari sen yapma Allah aşkına bak. Ay. Yapma. ay, yapma. ay, ay, ay abla yok. Ağlamak mı ağlamak yok. yok. Hep Duyum. böyle yapıyorsunuz evet. bir şey ah. çıkıyor. Bırak da evlensin ablam ya. Bırakın ki ne yapardık hatırlıyor musunuz? Morallik ve bak yok. <laughs> hey. Oyalanmayın. Yoksa evlenemeyeceksin kızım. Bir an evvel hazırlan. Hadi çocuklar. Allah ben geç kalmaya falan hiç niyetli değilim yani. Artık bayılmakmış. Yok efendim biraz düşüneyim evet derken falan bundan hiçbir olmayacak. Hiçbiri. Siz de beni hazırlıyorsunuz. Hadi. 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 Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Hey. Kız nasihatler ne söylesem boşuna Şu divane gönlüm rüyada Sanki başka dünyadan ışınlandı dünyama O uzaydan ben Alaturka Yüreğime sorsalar hapis kalmış burada Kaçacak ilk çıkan fırsatta Beni kurtar Allah'ım daha çok tutulmadan Gözlerim ışıklarında 笑。 kaldım bir çare. Oh be, çaldırmadan kaybetmeden bu günlere geldik. Ay Allah'ım ne mutlu bana. Her istediğim şeyi yapıyorum ya şu düğünde. Bunu da sensiz hallettim ben. Çok şükür. Artık ağlamam da yok. Gülüşlerim de yarım değil. Ha, aşk sevgi diyecek olursan... ...onlara da çocuklarım da gördüklerim sayesinde inanıyorum işte. Onlar inandırıyorlar sevginin, aşkın var olduğuna beni. Daha ne olsun? Eskiden var ya, sana sürüm sürüm sürün Yıldırım. Kendi yalnızlığında öl derdi. Şimdi ben sana çok yaşa diyorum. Aman çok yaşa, uzun yaşa. Çünkü sen istesen de istemesen de bana üç tane pırıl pırıl kız. <laughs> Ötesi yok. yakışıklı. Hazırsan gelebilir miyiz? Tabii babacığım gelsene sen. Ne kadar yakışıklı olmuşsun. Yani gerçi hep yakışıklısın da. Ay bizim oğlumuz. Oğlum bak doğduğun günden bugüne kadar hep göğsümüzü kabarttın. Hep bizi gururlandırdın. Yani senin gibi bir oğla sahip olduğumuz için çok şanslıyız ve şükür hep şükür ediyoruz. Bugünden itibaren yeni bir hayata başlayacaksın. Dileriz ki bütün bu yeni hayatında güzellikler, başarılar senin olsun. Unutma bak, hep yanındayız ve seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum babam. mutlu ol. Çok mutlu ol yavrum. O kadar hak ediyorsun ki. Hep beraber inşallah sultanım. Apple, lu. bu ne yakışıklılık? Sen de çok çıksın dayıcığım yine. Ee, hazırsak çıkalım mı? Hadi çıkalım. Hadi bakalım. Allah, gel annem. Sana. Ta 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 ta. Ay bu ne? Anne sana inanmıyorum. Beğendin mi? Beğenmek ne kelime bayıldım. Gerçekten mi? Kız riyakarlık yapmıyorsun değil mi? Yapmıyorum. Ağlama ne olur. Ne oldu ağlama. Çok fenayım ben. Bak bu lale demek. <laughs> Hadi sen. Ben takayım o zaman. Yavaş tut, yavaş tut. Ay dur şunu da ben takayım. Ay ki. Ha. Bir dakika. Benim kardeşime her şey yakışır Ve feda olsun Vallahi Abla bu da eniştem için Düğünde takacak hmm. Anne çok güzel Ne gerek vardı bu kadar masrafın <gülüyor> arasında <gülüyor> Benim çocuklarıma canım feda be Az bile bunlar daha fazlasını yaparım. Kızım sakın evleneyim, mi evleneyim deme şimdi biraz. <laughs> çok Anne. borcumuz var. Anne. Canım bir daha. Ay sinirlerim bozuyor. Hayır, yok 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 hiç çok iyiyiz. mükemmeliz mükemmeliz. Ee, Bacanak sonunda gelin almaya geldik vallahi. Evet geldik hakikaten bacanak sağ ol. E, Lafım olur be bacanak. Hani bizim Samet bahalle yakalanmasın da ben her türlü şoförlük yaparım yani. Ayağına sağlık ayağına. Eyvallah. Ay. Ay. ay Onur, hadi, Kapıcak. ay geldiler, Kapıcak. hadi, hadi, hadi bakalım, tamam. hadi bakalım. Ay. هذا بسم الله الرحمن الرحيم الله Çok güzelsin. Biz yokuz merak etmeyin, rahat olun. Kusura bakmayın efendim, heyecandan. Siz de bekliyoruz hemen. En kısa zamanda. Gel Lale. Hadi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Di, ra ra ra, la şapır şapır elleme arabaya ne ki yapması değil mi? <laughs> Yok anneciğim. Yani ben öyle kapatırken şey yaptım. El o yüzden oldu yani. Hayır, dünün her zamanki gibi çok güzelsin vallahi. Biz gidiyoruz şimdi. Siz de arkamızdan gelirsiniz. Anneciğim hep biz gidiyoruz. Tamam. Duydum. Duydum. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Karanlıklardan çıkmalıyım.